Derbinin
Evet, dediğiniz gibi son 5 maçta 13 puan aldık. Bu zaten bizim hedeflediğimiz bir seriydi. Bunun için gerçekten mutluyuz ama bunu devam ettirmek istiyoruz. Çünkü telafisi olmayan maçlar oynuyoruz artık. Ligin sonları yaklaşıyor. Takım olarak da kendi performansım olarak da ben açıkçası ikisinden de memnunum. Zaten bunların ikisi birbiriyle orantılı bence. Bunu bu şekilde devam ettirip sezon sonunda mutlu sona yeniden ulaşmak istiyoruz.
Bizi inanılmaz motive etti. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Aslında bize göre hocamız haksız bir şekilde atıldı. Çünkü söylenen hakaretler bence hepsi yalan yanlış, yersizdi. Çünkü ben de hocanın yanındaydım. Açıkçası hocanın niye atıldığını hiçbirimiz anlayamadık. Ama tabii bunun neticesinde bizim işimiz sahaya çıkıp yeniden o maçı çevirmekti. Bu da bizi az da olsa hırslandırdı. Ondan sonra da çıkıp mücadele ettik. Elimizden geleni yaptık. Güzel bir galibiyet oldu. Ama dediğim gibi içeride hiçbir şey olmadı. Hocamız bırakın hakeme hakaret etmeyi, kendi futbolcusuna bile bir şey söylerken dikkat ederek, kelimelerini seçerek söylüyor. O yüzden içeride hiçbir şey olmamıştı. Neden atıldığını açıkçası yine anlayamadım.
Hocamızın atılması değil, hocamıza yapılan haksızlıktı. Kesinlikle hocamızın atılmasıyla değil, yapılan haksızlıkla biz motive olduk. Ben de hocamızın yanındaydım. Herhangi bir şekilde asla, herhangi bir kötü söze, kötü bir harekete asla tanık olmadım ki hepimiz futbol sahalarında neler olduğunu, neler yaşandığını görüyoruz. Eminim ki o tünelde yaşanan da bunlarla mukayese edilmeyecek bir şeydi. Dediğim gibi bize yapılan haksızlık bize motive eden oydu. Biz de gerekeni yaparak ikinci yarıda maçı çevirdik. O yüzden ayrı bir mutluyuz. Bunlar gurur verici şeyler. Ben takımıma elimden geldiğince faydalı olmak istiyorum. Performansımda hocalarımın ve takım arkadaşlarımın çok çok büyük ayrı ayrı emeği var. Dediğim gibi Selçuk'un da dediği gibi biz bir bütünüz. Her şey birbiriyle orantılı. Takımımız iyi oldukça ben de iyi oluyorum. Ben iyi oldukça takımımız da daha iyi oluyor. Hepimiz birbiriyle orantılıyız. Hepimiz birbiriyle eşit değeriz. Dediğim gibi takım çok iyi. Arkadaşlarımız bireysel olarak çok iyi. İyi çalışıyoruz. Hedefimizin yolunda inşallah her şeyi ezip geçerek mutlu sona ulaşmak istiyoruz.
Kariyerimde ilkti. Demek atacaksan böyle atacaksın diyorlar ya, öyle bir gol oldu. Ama hiç anlamadım aslında golün nasıl olduğunu. Hani o topun oraya gitmesi de inanılmaz bir şeydi. Ama güzel gol oldu.
Ligde 6 puan önde gitmek
<laughs> Açıkçası daha çok motive ediyor. Hani biz Hiç kimsenin gazına da gelmiyoruz. 6 puan önde olmak bizi rehavete de sokmuyor. Çünkü geçen sene 9 puan öndeydik. Yine de son maçta şampiyon olduk. 3 puanlı sistemde hiçbir şey belli olmuyor. Her zaman iyi olmanız gerekiyor. Biz de bunun farkındayız, bilincindeyiz.
Fenerbahçelilerin sürekli
Fenerbahçelilerin mi gösterdi bilmiyorum ama futbolda böyle bir şey yok. Oynanmadan kazanılmıyor. Her şey sahada belli oluyor. Öyle diyorlarsa onların söylediği şeydir, kendi fikirleridir. Ama oraya sahaya çıkınca her şey belli olur zaten.
Ve Sneijder ikisi çok iyi oyuncu. Bize çok büyük katkı yapacaklardır. Hem şimdi hem ilerleyen dönemlerde. Tabii ki de ikisiyle oynamak çok büyük gurur verici. Hem benim adıma hem diğer takım arkadaşlarım adına. Ama bizim takımımızda çok çok daha da iyi oyuncular var. Türk oyuncularımız var, genç oyuncularımız var. Hepimiz bir bütünüz, hepimiz bir aileyiz. Teker teker ayırmamak lazım. Ama dediğim gibi onlarla birlikte oynamaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Gollerim benim için güzel, gurur verici bir olay. Ama dediğim gibi sadece tek başıma değil, takım olarak bu hedeflere koşuyoruz. Takım arkadaşlarımın çok emeği var. Bunu söylüyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Tamam.
Eyvallah.
Saniye geçirdik. Öylesine ya. Sorudan geldim. 35 saniye soru soran yok. Öbür tarafta kameraman bağırıyor, savaş bu tarafa geç falan. Spiker geçişini yapıyor. Ben oraya mesela soru soran yok. Antrenman. Da bileği sakattı da bir iki bandaj yaptı, öyle oynadı.